Ben bir şey yapmıyorum ki! Boş lafları bırak Osman! Şimdi işimize bakalım! Sırada kumarbaz Avni var! Hangi Avni? Ahlaksız Avni! Onun tokatladığı paraları biz de ondan tokatlayacağız! Geç otur şöyle! Şu bavulu görüyor musun? Görüyorum! Şu çantayı da görüyor musun? Evet! Ha bak şimdi neler olacak! Nerede çanta? Şevket çanta nerede? İşte burada. Ya nasıl girdi bu buraya? Bak anlatıyorum oğlum. Bavulun altı delik. Bavulu basınca çanta içine giriyor. İşte Avni'nin para dolu çantasını böyle alacaksın. Görüyorsun ne kadar basit? Şevket bana bu kadar basit işler verme. İş biraz ağır olsun ki kendimi göstereyim. Osman, önce basit işi bitir, ağır iş sonra. <laughs> <laughs> i̇şte burası. Biraz sonra Avni çıkar. Paraları bankaya götürüp yatıracak. Hiçbir vasıtaya binmez. Yolu üzerinde birkaç dükkana mutlaka uğrar bir şeyler alır. O arada çantayı götüreceksin. Öğrettiğim gibi. Götüreceğim. Sen bile şaşıracaksın. çıktı Bana bir sandviç verir misiniz? Bana da bir bardak su! Önüne bak, önüne! Gitti! Bir maltepe verir misin? Gitti, gitti ulan! Gitti, koş! Nasıl aldım, gördün mü? Ulan başkasının çantasını aldın! Yapma ya! Şişt! Bak, seninki gidiyor! Aaa! Ver içinden çantayı, hadi yürü peşinden! Bir bir de kibrit verir misiniz? Efendim? Bana da bir bardak su. Teşekkür ederim. Önüne bak. Hadi çabuk. Dalga geçme. Hadi. Çabuk lan. Çabuk. Çanta'yı nasıl aldım? Gördün mü? Gördüm. gördüm çok güzel. <laughs> Hı? Aa çanta herifin elinde. Peki ben kimin çantasını aldı? Gene başkasınınkini aldın. Yapma ya. Ya. Bir türlü tutturamıyorum. Bu sefer herifi de sokacağım bavula. Bana bir soda verir misiniz? Bana da bir bardak su. Teşekkür ederim. <laughs> Allah kahretsin. Aldı gidiyor. Bana bir... Ne yaptın be? Ya bu bizden daha tokatçı çıktı. Git, ne yap ne et al çantayı koş. Tamam. Ne gülüyorsun be? Benim bavulumu almış gidiyorsun. Kırkız mısın sen? A Affedersin ama benim çantam ne oldu peki? Ne bileyim ben? Senin çantanın A bekçisi miyim? Koskoca adam çantasına sahip çıkamıyor. Oh kahretsin, mahvoldum. Ne yapacağım şimdi? Hırkız. <laughs> şimdi sıra kimde Şevket? Şimdi Karayır oldu. Ne iş yapar bu siyah Erol? Her türlü pis işi. Daha ziyade eroin işi. Öyleyse ona kazığın en büyüğünü atalım. Biraz zor ama atacağız. Kara Erol'a unu eroin diye yutturacağız. Karbonatı eroin diye yutturalım. Daha iyi hazmeder. <laughs> Öyle olsun. Peki nasıl yutturacağız? Anlarsa... Tam karbonatı verirken polis baskın yapacak. Şevket, vallahi sende akıl yok. Oğlum, polisler bizi de yakalar. <laughs> Sahiden polis basmayacak oğlum. Teybe polis arabalarının sirenlerini kaydedeceğiz. Sarılmış gibi numara yapacağız. Biz de paraları alıp toz olacağız. Kara Erol da numarayı öğrenince büsbütün kararır. Zenci olur. <laughs> ne olursa olsun. Şimdi Sarıcaların köşkündeki bekçiyi kafaya alalım. Sarıcalar Avrupa gezisinde. Bekçiyi tanırım. Bir beş bin toka ettik mi bizi köşke sokar. Birkaç defa köşkü kullandım zorluk çıkarmadı. Teybi doldurup sonra Erol'u çağırız. Önce Erol'a telefon ederiz. Çok iyi mal olduğunu söyleriz. Fiyat da ucuz olursa <laughs> Erol da... Böylece Tara Erol da balıklama kazığın üstüne atlar. Şimdi sana yapacağımız planı iyice anlatayım. Bir hata yaparsak Kara Erol aynı kaza ikimizi de oturtur. Kulaklarını aç beni iyi dinle. Kulaklarımı açtım Şevket. <laughs> Allah Allah ya. Oğlum anlatacaksan anlat. Yoksa kulaklarımı bırakıyorum. Ne sinirleniyorsun ya? Bıraktım.